Windows kurdum. Windows kurmadım da Windows doksan sekiz Simulator diye bir oyun var. Onu kurdum şu an. Şunu şuraya koyacağım. Bu arada tabletim bu. Şu an ekranı klavyeden kontrol etmiyorum. Az bir sesini açacağım. Ne oldu lan oyuna? Ses açılmıyor mu şimdi? Çıkıp gireyim. Full ses. Tamam. Şu kadar ses gerekir. Bu kadar gerekiyor. Oğlum bu niye? O değil de şu Dream şey var yani Mobizen şeyi. O niye bu? Sayfayı yenile. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bu oyunda sadece böyle internette gezebiliyorsunuz mesela. Gelin mesela ne yapalım? Paint'e girelim. Paint'ten bir fotoğraf çizelim. Ne çizeceğiz? Kırmızı Among Us çizeceğiz. Gel. Buraya geliyorsun, şöyle yapıyorsun. Sonra bunu böyle bacaklarını çiziyorsun. Sonra da böyle bacaklarını çiziyorsun. Sonra bunu böyle yapacaksın. Böyle yapıyorsun. Sonra geliyorsun, tamam mı? Mavi renk nerede? Şu mavi renkten alıyorsun. Buraya geliyorsun, şöyle yapıyorsun. Buraya da iki göz yapacaksın. Neyse boş ver. Ben yapamadıysam siz yaparsınız. Şunu alıp şöyle yapıp koyuyorsunuz. Sonra buraya kanlı olması için kırmızı renk alıyorsunuz. Bunun ucunu böyle bunu böyle ucunu boyuyorsunuz. Tamam, boyadıktan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şunu şurasından böyle bir böyle bir şey yapıyorsunuz. Sonra bunu kaydediyorsunuz. Ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü al. Tamam. Gitsin mi şu? Hadi. Ekran görüntüsü. İki tane ekran görüntüsü yeterli. Tamam. Ne oldu lan? Neyse. Oyun şey oldu. <laughs> Şaka şaka. Şimdi My Computer. Burada çöp var. İstediğinizi atabiliyorsunuz. Desktop. Bu ne lan? Çöp attık. Bay bay. Desktop kayboldu. Desktop gitti. Şimdi en önemli olan şeylerden birisi Android. Değil tabii ki de, burada oyunlarımız var. Şimdi benim bir sürü oyunum var değil mi? Bak bunlar benim kendi oyunlarım. Ve şu uygulama arkadaşlar. Şu uygulamadan ben videolarımı çekiyorum. Mobizen. Bu. Zaten üstüne tıklayınca direkt şu geliyor. Sonra içine giriyorsunuz uygulamanın, sonra çıkıyorsunuz. Hala böyle duruyor.
Arkadaşlar bu arada ben dediğim gibi buradan çekiyorum videoları. Ve ben bu Minecraft'ta oynamıyorum. Bu Minecraft'a girince oyun kasıyor. Nerede lan burada? Benim Minecraft'ım nerede? Aa, benim dedim uygulama işte. İşte bu uygulamadayım ben arkadaşlar. İşte bu videoyu çekiyorum. Bu işte Windows doksan sekiz Simulator. Buna giriyorum. Bu yani. Video Show'da şey yapıyorsunuz. Bunun gibi farklı şeyleri de var. Mesela şu Windows doksan sekiz Simi. Onu yapamadım, ayarlayamadım. Normal gerçek bilgisayar gibi açıyorsunuz. Şimdi bunu bunu yaptık. Bu da gereksiz uygulamalar zaten. Reddit. Zaten. Ek. Ek diyorum ben buna. En güzeline geldik şimdi. Internet Explorer. Buna giriyorsunuz. İstediğinizi aratın. Ne varsa. Görünce mesela gelin. Görüyor musun? Bak. Şimdi aşağı inelim. Heh. Buraya ne yazacaksın? Roblox nokta com Arat. Allah'ım. Gerçek bilgisayar gibi. Bak bak. Bunu alıyorsun, şöyle aşağı indiriyorsun. Play games on my fla. Fla fla fla. Tabi tabi efendim. Bundan sonra da şey aratacağım bu arada. Online games. Oyun yükleme. Bedava oyunlar. Roblox nokta com diyor. Aman tanrım. Oh my god bro. Bu nasıl oluyor? Roblox, Roblox Global Platform falan diyor işte. Ama arkadaşlar bunda bir sorun galiba var. Ben videoda önce dedim. Oyuna girilmiyor. Oyuna girince oyun hata veriyor. Buraya bunun genel yerine genel yerine atıyor yani. Bu oyunun genel yerine atıyor. Help map diyor. Oralar boş verin. Buralar çok önemli değil. Şimdi biz bunun üstüne tıklıyoruz. Evet. Tıklayayım mı? Tıklıyorum. bir, iki, üç. Bastım. Düşünsene Brawl Stars kanalı gibi düşünsene. Adam iki saatte bir açıyor. Biz de böyle yaparsak. Adam her, her gün video atıyor mesela. Evet. Happy birthday to you. Adam bize hesap kuruyor. Bu arada gerçekten bizim hesabımız olacak. Güzel, gerçek o Roblox'umuzu atıyormuş. Çok efsane olmaz mı? Oğlum ne diyorsun lan, şuna gidiyorum ha. Şimdi benim buradan üstte butona tıkla. yirmi mont Mint ya April falan koy. Buraları çok sallıyorum. Şimdi buraları da burayı beş yapıyorum. Sonra year'ı da iki bin on dokuz yapıyorum, nedense bilmiyorum. Tamam. Burası tutturuldu. Dream Dream'imizi ne yapalım?
Evet, ben normal hesabımı koyacağım. Kullanalım, bir daha göstermesin. Şimdi pasaport diyor. Pasaport sekiz. sekiz karakterli. sekiz tane yeri olması gerekiyor. Değil mi? Ben ne koyabilirim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bu kadar. Şimdi al. Pasaport. Bakalım gidin ya. Login nerede? Login'e bas, girek gir. Ya. Bizim hmm, buradan login'de eski noba bastım, ne oluyor? Sign up. Hadi hadi. Ya hanım ne diyorsun ya? İsmini ne koyacağım biliyor musun? Sallıyorum. Benim şifrem ne lan oğlum gerçek? Aa, eski iki tane hesabım vardı. Evet, benim ikisi, iki hesabım var lan. Harbi lan. Bir şey hesabım. Bir en eski hesabım. Bir de normal hesabım. Benim ilk hesabım Berat Kelay. Kelay koyacağım. Berat Kalay ismi. Berat Kalay. Berat T'ye koymamışım nedense bilmiyorum. Şimdi benim ne yapacağım? Password. O zamanki şifremi unuttum. sekiz karakterli bir şey yapacağım. Hadi ol Allah'ınız. Oo. Ha, birthday. İstediğimizi seçebiliriz şuna. Sonra geliyorsun buna. iki bin on sekiz. Oğlum ne oluyor lan? Aynen kardeşim, ben girerim. Neden olmuyor oğlum? Nereye ayarlayacağız ya? Tamam, kendimiz bir isim koyalım. İstemiyorum. Buraya ben istediğim ismi. Böyle bir isim koyacağım yani. Ne yapabilirim başka? Nereye? Oğlum ben çok iyi. Aha. Aha tutturduk. Vallahi değişik bir şekilde tutturduk. Neden, nedense bu yoktu. Ya bu Roblox'ta en sinir olduğum şeyler bu random isimleri konuda şey yapması. Şimdi böyle.
Şimdi, şimdi değil yani. Biz girelim mi girelim. Güncellememiz gerekiyor illa. Vallahi girdik. Gerçek Roblox'a girdik lan bildiğin. Oğlum Robux'um da yok ya. Evet karakter. Aşağı şuraya yaş yaş. Güzel bir karakter yapalım. Bu arada oyunu oynayamıyorsunuz. Sandığıma göre oyunu oynayamıyorsunuz. Çünkü klavye tuşu var ya işte. Onun yüzünden zor oynuyorduk. Bu tip ne ya? Neyse biz Discover'a girek de. Zaten Discover'dayız. Oğlum ne oluyor? Avatar Shop bir Discover. Ta ta ta. Neyse. Şimdi. Ya bir git ya, imkansızmış. Ya bırak ya kardeş. Buraya geliyorsun tamam mı? Buradan aratmalardan o yaratıyorsun. Oğlum ben biliyorum lan. Ne? Bu ne oğlum? İstediğimi yazarım, Allah Allah. Tıldalara bak. Al, istediğimi arattım mı arattım. Oh. Siz bana şekil yapamazsınız lan. Siz bana bir şey yapamazsınız oğlum. H T P S falan diyor ya. Sinirimi bozuyor. Tower of Hell'e girelim bir. Easy Obby'ye girek var, merak ettim. Oh my god. Ve oyunun giriş noktası. Bu nokta benim için bir değer. Sen oyunu gerçekten oynuyorsun. Oynuyorum lan. Hadi bak. Oha, girdi lan içeri. Arkadaşlar oyuna giremiyoruz. Ben demiştim size bir hata veriyor diye bak. D H P'nin onu tekrar deneyin falan diyor işte ya. Bak. Başlık diyor. Şurada da başlık basınca bir şey olmuyor. Burada şuradaki şey. Search. Kendisi. Buraya başlık. Başlık da şu işte. Başlıkta bir şey olmuyor. Sonra üstte bir tane daha biraz. Aa bak burada aynısı. <clears throat> Geri dönüşün falan diyor işte. Böyle hata veriyor. Ama ben burada değişik şeyler yapacağım kardeş. Ben bu bilgisayarı çökertir miyim? Çökertemez. Çünkü oyunda virüs yok. Virüs olsa her türlü çökertirim ben bunu. Şimdi. O düzeni şuradan çıkartmaya çalışıyorum. Çıkartıyorum, bir daha tuş olmuyor. Android. Şuna merak ettim. Buna girmedim. İzin verelim. Merak ettim ya. Oo, oyunun gizli belgeleri duruyor. Şimdi ben bunları silersem çöker o, illa çöker. Bu ne?
Benim yapacağım sence ne? Bunu alacağız. Bu. Bunu atacağız. Alınmıyor mu lan bu? Bu, bu ne ya? Neyse boşver. Alınsa var ya, kat diyor ona. Alınsa yemin ederim atabilseydik yemin ederim daha iyiydi lan. Mesela uygulamaları
Anne.
Uygulama alabiliyoruz ama neden bir hadi. Arkadaşlar şimdi şuradan çıkalım. Oyuna şeylerini çıkartamıyormuşuz. Oğlum onu çıkartamıyorum. Ben bir türlü sileceğim onu. Dur neredeydi? Windows Player. Lan Windows Player değil. Android. Bu Android her şeyin şeyi. Android M D falan diyor. Bizim bunlarla işimiz yok biliyorsunuz. Daha yeni girdiğimiz yerdeki. Şuraya iniyorsunuz. Burada P O X D F üç C. Bunu yapmıyoruz. En çok önemli olan şeyimiz bu. Windows on nokta zip. Bu bizim bilgisayarımızı çalıştıran şey. Bunu silersek bilgisayar gidiyor. Onu yapmak için de bilgisayarı yeniden başlatıp tekrardan yapıyorsunuz ve Windows ip ay Windows on nokta ip tekrardan geliyor. O zaman da siz ne yapıyorsunuz? Ortada kalıyorsunuz. Bilgisayarı çökertemiyorsunuz. Yani illa ama hiçbir şey yapmazsınız. Bir ev diyor lan. Bunu ayarlayacağım lan dur. Neyse boşver. Şimdi bizim burada ne kadar oyunumuz varmış onlara bakacağız. Ondan önce zaten bizim burada oyunlarımız duruyor. Şurada dursun şunlar. Şimdi bu ne? Windows sıfır. Ha bu da mayın bombası mı neydi? Bak şöyle bu oyun. Oh my god. Size şuna basıyorum. Bomba çık. Şans. Ağzıma tüküreyim neyse. Allah ağzıma tükürüyor düşünsene neyse. Spider. Şunu bilmeyen yoktur. Şu örümceği bilmeyen yok. Şu örümceği bilmeyen yok. Bu örümcek dünyanın en büyük virüsünün bu örümceği. Yemin ederim on, bak en çok bulaşan Windows silahlarını şeylerine bulaşan. Şimdi arkadaşlar bizim şu oğlum bu ne lan? Ya ben bu oyunu sevmiyorum ya. Medium Tower. Ben bu oyunu sevmiyorum. Kumar işleri bunlar kardeş. Bu arada Windows'ta böyle hiçbir şey yok. Oyunun kendisi yükledi bir şey. İstemiyorum oğlum bunu. Çarpı yapıyoruz ondan sonra çıkıyoruz biliyorum. Şimdi Solitaire şunun ikisinin aynı. Şu da aynı. Şunlar hepsi aynı da. Şunlar değişik bir şeyler. Bunları hiç bilmiyorum. Karakter şunu açıyor işte. Şu klavye var ya işte bu. Bunu açıyor.
Ben sadece buradan girmediğim hiçbir şey kalmadı. Ama bu ne? Bu ne sence? Allah'ını seviyorsan. Bütün hepsi şunları şuraya girdim bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben ben bunların ben bunların hepsine girdim. Şuna, şuna. Daha dur lan. Ne yapıyorum oğlum ben? Dur. Bak bunların hepsine girdik. Şuna, şuna, şuna. Dur lan, olmuyor. Şunlara, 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 şunlara. Hepsine girdik şimdi. Sadece şuna girmedim. Neden bilmiyorum. Bu ne olduğunu hiç bilmiyorum bu arada. Hepsine girmek, buna girmedik. Şimdi. Burada web clothes falan. Bunları tek tek gezeceğim. Yes. Ne diyor sence? Buna neden? Ne bu sence? Format et. Format et ne demek? Format demek Türkçe'de. Yani my computer finish olmuyor mu lan? Neyse boşver. Burada bu ne lan? Kod mod diyor. Allah belanı versin. Ha, M S M S D S bu neymiş? M S DOS buymuş. Bu ne lan? Neyse boşver. Buradan çık. Şimdi Android kontrol panel. Oo, kontrol panelleri çok severiz. Display Programs. Yok istemiyor. Install. Yükle diyor lan. Oha. Yoksa bir şey mi yükleyeceğiz ilk defa? Details. After X. Ok diyeceğim. Bu ne? Ok yaptım, bir şey olmadı. Neyse. Bu ne? Ha, saat. Yo, saat üçte değil. Saat yedi şu an lan. Video çektim, saat şu an yedi. Günlerden oğlum bu oyunu yapan kişi yedide mi üçte mi yapmış lan oyunu, neyse. Keyboard'ı biliyoruz zaten şu. Yok lan, bu keyboard başka bir şey. Bu ne? Şimdi Yocan Jing falan diyor işte, boşver. Bu ne? H T P. Oğlum bunlar ne ya? Oh tamam. Tamam tamam da kardeşim kontrol panelde ne var? Bunlar.
Giremiyoruz mu içeri? Allah'ını seviyorsan giremiyor musun? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şimdi hiçbir şey bulamadım. Neden? Burayı, buraya bırakıyoruz. Burası saçma bir yer. Neden bilmiyorum ama. Şimdi diyelim burada buna girmedik, buna girmedik. Şuralara bakacağım. Girme sesi gelmiş olabilir, benden geldi. <laughs> Şaka şaka. Şaka lan, ben girecek bir insan mıyım? Daha küçücük bir şeyim var. Aa oğlum ben de koltuklar neymiş? Orada ne vardı?
Gelen
Arkadaşlar annemin sesi geldi. Boş ver artık kardeşim var ya. Evde yaşadığım için böyleyim. Şimdi bunları boş veriyoruz. Oğlum bitti lan. Ama sadece bir şey unuttum. Sadece Oha, istediğim kadar açabiliyorum. Oha! Oyun bitti. He, hepsini sıfırla da varmış. Ama ben hepsini açacağım. Ne diyor? Ya oğlum ben sıfırlayacağım. Sıfırlayacağım da. Neden olmuyor bilmiyorum yani. Şimdi burada benim elli bin tane şeyim var. Ben bunları nasıl sıfırlayacağım ya? Allah belamı versin. Oha. Oh my god. Oh my god. Bu ne? Oha ne lan bu dünya? Evren mi lan? Burası nere? İngilizcem olsaydı buranın yarısını okurdum. Hepsini okurdum hatta bir tık da. İki var burada. Böyle bir, bir şey saplanmış buna. Yani bak burada bir, şurada bir iki var. Buna bir şey saplanmış ve burada uzay makinesi gibi bir kol gibi bir şey var. Şu an tersinden bakıyorum. Ben facecam'li videonun ne bileyim yani. iki yüz like da gelir belki bak. Bilmiyorum. Abarttım birazcık ama iki yüz like da bu arada yorumlarda bir konuşuyorum. Bazen. Hemen yani konuşuyorum neden bilmiyorum. Şimdi burada bir şey bulamadık. Dur lan. Next. Next deyince Amerikanca. <gasps> Oha oğlum burada neler var? Bunların gayetleri mi gayetleri şokolatları var. Oğlum bunda neler var lan? Bros. Oğlum. Oğlum saat. Oğlum hani? Lan saat. Allah'ım ya. Oğlum bu sekiz değil ki. Saat sekiz değil vallahi bak şu an saat sekiz hiç yok. Aha. Wake test. Wake test. Wake test.
Oğlum ya. Ne yapacağım lan ben burada? Oğlum ben burada ne yapacağım? Bunu boş ver de. Bunu ne yapacağız ya? Bunu ne yapacağız? Şuraya. Bak burayı anladım. Her şey burada bekleniyor. Burada değil lan, ne oldu? Ya oğlum bu ne ya? Outlook ne ya? Outlook, Outlook, Outlook. Outlook'ta neler var Allah'ını seversen. Outlook, bak bok. Senin kafana suat kok. Bekle, girip çıkınca acaba şurası sıfırlanıyor. Şimdi arkadaşlar videoyu bitireceğim. Ondan önce bu arada sıfırlanıyor burası. Yani girip çıkınca sıfırlanıyor. Ve buraya bir şey yazıp çıkacağım. Hemen buraya çok güzel bir şekilde. Şu arkayı ne yapacağım biliyor musun? Buraya simsiyah yapacağım. Şöyle simsiyah yap. Bunu kapat. Şunu al. Sonra beyaz boyayı al. Sen sonra da şimdi buraya ne yazacağımı çok iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar bu depremden hepinize burada özür dilerim. Yani bilmiyorum ama oğlum bu ne lan? Neyse dursun. Eğer biterse orayı yaparım. O'yu da yap şuraya. Ne? Ne? Buraya da ne? Ne? Ne yaptıktan sonra şöyle. Hani? Tamam. Ne oldu anlamadım. Neyse. Abone ol yazalım şuraya da. Tamam. Abone ol. Buraya ekran görüntüsü sağlıyoruz. Ekran görüntüsü. Ekran görüntüsü alacağım. Allah'ını seviyorsan ekran görüntüsü kaydedildi gitsin. Tamam. iki tane gerekli. Uhu, tamam. Çok güzeldi. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.